Selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Şimdi oldukça zor bir konu hakkında sohbet edelim istedim. Konu Hikmet Baba diye bir büyüğümüzün hikayesi olsun. Hikmet Baba masal kahramanı, yani hiç kimseye atıfta bulunarak derlediğim, topladığım bir hikaye değil. Zaten hikayeyi dinlediğiniz zaman benzerlikler bulacağınızı ve şu dayıdan bahsediyor, şu babadan bahsediyor, şunun da hayatı buna benziyor gibi şeyler zaten hikayenin içinde tespit edebilirsiniz, görebilirsiniz. O nedenle yani çok da böyle Hikmet Baba'nın falan kişiden bahsediyor diye değil de bizlerden bahsediyor gibi düşünün. Yani sizler de hepiniz bir Hikmet Baba adayısınız. Hepiniz bir Hikmet Baba projesisiniz. Çünkü bu camia ancak Hikmet Baba gibi düşünenler ile devam edebiliyor. Öyle konu sadece bir hikaye değil, hayatın ta kendisidir. Şimdi biz hikayemize dönelim. Çok da uzatmadan, yani böyle romanvari bir şekilde bunu anlatmaya çalışmayacağım. Çünkü çok uzun bir video olur. Keyfi kaçar, eğlencesi kaçar, ne demek istediğimin şekli kaçar. Dolayısıyla bunu böyle güzel güzel basitçe bir tarif edeyim. Şimdi Hikmet Baba belli bir yaşa gelmiş, kendi kültüründe kavrulmuş, zamanında kendi ustasından eğitim almış bir usta namzeti. Fakat kendisinde böyle bir hayal var. Acaba ben de bir çırak bulabilir miyim? Bir çırak yetiştirebilir miyim? Aslında çırak da yetiştirmeliyim. Bu çırağı böyle bir hale getirmeliyim ki benim yaşadıklarımı ona aktararak o da ileride bu kültürün devamını getirebilmelidir. Getirmelidir de zaten. Bu hemen hemen herkesin içinde olan bir duygudur yani. Herkesin böyle bir arzusu, bir talebi var. Bakmayın siz yok falan filan bilmem ne atıp tutana bakmayın siz yani.
Kesinlikle yani hepsinde vardır da diline getirmez yani. Kalbinden geçeni diline vurdurmaz yani. Dolayısıyla zekasından konuşup yok öyle bir şey deyip çıkar işin içinden. Ama hepsinin iyi kötü yetiştirmek istediği akıllı bir çırak bulmaya bir tercihi olur. Hepsinin var bu şeyi, bu aşkı. Çünkü olması lazım gelen de zaten budur yani. Bakın yanlış anlamayın. Yani bu kültürün devamı öyle yazıp çizmekle, 3-5 video seyretmekle, işte benim ustam yok, ben bunu iş kendi başıma öğrendim gibi palavralarla <laughs> bu şey yapamazsınız yani. Bunlar hep laf. Herkes her bir şeyi birinden öğrenmek zorunda. Yani hiçbir öğrencinin yani okula gidip de öğretmeninden bir şey öğrenmeden gelip anne ben çok iyi eğitim aldım. 5 sene boyunca okula gittim ama hiçbir öğretmenden karşılaşmadım ama üniversiteye gidebilirim gibi bir saçma bir şey olamaz yani. Tamamen ahmakça bir söz yani. Her öğrencinin öğrendiği şeyler ya kitaplardandır ya da öğretmenindendir. %80'ini öğretmeninden alır, %20'sini kitaplardan alır. Dolayısıyla bu bir eğitimdir. Kuşçuluk da böyle yürür ve devam etmek zorundadır. Kültür bunu gerektiriyor zaten. Aksi takdirde bu kültür ayakta durma şansı yok. Benim ustam yok demekle zaten bu iş olacak da değil zaten. Olmasına da mümkün değil. Bu ara kusura bakmayın, sakal tıraş falan olmadım. Onun için de özür dilerim. Neyse biz Hikmet Baba'ya geri dönelim. Hikmet Baba'nın böyle bir arzusu var. Bir çırak bulmalı. Bir çırak yetiştirmek gibi bir hevesi de var. Arzusu da var zaten herkeste olduğu gibi. Fakat buna layık bir çırak bulmak zorunda ve nasıl bulacak? İşte problem burada başlıyor. Er meydanlarına dolaşıyor, bakınıyor, ediyor. Ona layık olabilecek bir çırak bulmakta zorluk yok. Ama o ahlakta ve karakterde bir çırak bulamıyor. Yetmiyor. Bir de buna uygun zekada olması lazım o çırağın. Bunları gözlemliyor, etrafta bakınıyor, ediyor ama maalesef bunları her daim göremiyor. Çünkü öyle bir düzen olmuş ki artık bu camiye. Gençler gençlerle oturuyor. Ben ve benim üzerimdeki olan yaştaki abiler, işte büyüklerimiz de kendi aralarında yaşlarından oturuyor.
Böyle bir kopukluk olursa, iki farklı toplum oluşursa sıkıntı başlıyor. Nerede başlıyor bu sıkıntı? Bunları hep Hikmet Baba görüyor. Bir kere gençler kendilerini ve birbirlerini takdir etmeye başlıyorlar. Yani kendi kendilerine maşallah diyorlar. Her şeye daha üst seviyelere getirmeye çalışıyorlar. Fakat o ötümlerin neresinde olduklarını tam olarak kavrayamıyorlar. Esas kavrayabilecekleri ve kavraması gerektikleri nokta yaşlılar. Çünkü onlar neyin doğru makara olduğunu, neyin daha iyi olduğunu ve tarihte öğrendikleri iyi sesler nelerden oluştuğunu ve hangi aşamalardan geçtiğini çok daha iyi biliyorlar. Dolayısıyla yaşlılardan takdir almak lazım. Ama gençler bu takdiri yaşlılardan talep etmiyorlar. Birbirlerine talep olarak veriyorlar. Yani sunumlar birbirlerine. Hiçbir genç de cesaret edip de yaşlılara gelip bu kuşun o kendi öttürdüğü kuş hakkında bilgi talebinde bulunmuyor bile. Dolayısıyla yaşlılar kendi toplumu içerisinde absürde olmuşlar. Yani kapalı kutu içinde kalmışlar ve kalıyorlar. Gençler de açık bir kutunun içinde çevreye saçılarak kendi kendilerine eğleniyorlar, kendi kendilerine takdir ediyorlar. İşin komik tarafı, Hikmet Baba da bunun farkında. Gençler ondan veyahut onun gibi olanlardan azar yedikleri zaman, yani şu makara kalitesizdir arkadaşım, bunu öttürme, bak bizim zamanımızda böyle bir şey yok idi veyahut böyle bir şey var idi, şu şu hatadır, şu şöyle olmalıydı falan dediği zaman gençlerden ciddi bir tepki veyahut bir sürtüşme moduna gelecek olan bir atışma meydana geliyor. Hatta küskünlükler oluyor. Gençler bunlara hiç tahammül edemiyor. Gencin yaş aralığını vermiyorum. Yani şunu zannetmeyin yani 15-45 arası falan diye bir şey söylemiyorum. Toplumdaki yaşlılar belli. Onun altındaki olan herkes genç. Öyle düşünün lütfen. Çünkü ben kastettiğim yaşlı dediğimiz ağır ustalar. Gerçek kaliteli, yani zamanını kuşak kuşak yaşamış olan, bu kültürü kuşak kuşak yaşamış olanlardan bahsediyorum. Hikmet Baba da bunlardan biri. Şimdi Hikmet Baba buna layık bir çırak bulmak Kendisine bir layık çırak bulmak zorunda. Çünkü aktarmak zorunda bir şeyler. Bunu Facebook'ta yapacak hali yok. Cep telefonu kullanacak hali yok. Yazarak da bir şeyler olmayacağını bilir. Çünkü biliyorsunuz kuşçuluk 3-4 aşamadan geçer. Yani çıraklık kuşçuluğundan bahsetmiyorum. Yani önce iyi bir kuş bulacaksınız. O kuşa hizmet etmeyi öğreneceksiniz. O kuşu ötüme getireceksiniz. Yani zirveye getireceksiniz. Bir de o kuş doğru ötecek. Yani bunlar dönemsel faktörlerdir. Hikmet Baba bunları zaten diyelim ki 50 senede öğrenmiş, kavramış ve kullanmış ve biliyor. Yani tecrübeleri var bu konuda. Gençlerin ise bu tecrübeleri sallıyorum 1 ile 20 yıl arasında dolaşan tecrübelerdir yani. Size şimdi komik gelebilir. 20 yıl deyince hani çok uzun bir zaman dilimi gibi gelebilir ama floryacılıkta 20 yıl çok da öyle uzun bir zaman dilimi değil. Onu açık ve net söyleyeyim çünkü 20 yılda kuş öttürebilmiş kişi sayısı <laughs> ya 3 kuştur ya 2 kuştur. Bazı ustalara sorarsanız, iyi ustalara yani o yaşlı olanlara bugüne kadar kaç tane kuş öttürdün diye sorarsanız, yani öttürdükleri yani öyle komik piyasa makaralarından bahsetmezler onlar. Onların bahsettikleri öttürdüğüm makara diyor 50 senede ancak bir kuş ya da iki kuştur. 50 senede iki kuş. Yani demek ki 20 yılın bir floryacılıkta hiçbir şeyi yok yani. Yok derken çok kaba gözükmesin de çok kendini iyi yetiştirebilirsin o yıllarda. Ama yani sürenin floryacılıkta bir manası yoktur yani. İki senede de denk gelebilirsin, 50 senede de bir kere denk gelebilirsin. Dolayısıyla süre diye bir şey yoktur. Biz floryacılıkta en temel faktör sabırdır. Neyse. Hikmet Baba bu kuşu öğretebilmek için çırak talebini arz ediyor. Fakat buna uygun bir çırak bulmakta ve akıllı olacak. Aynı zamanda ahlaklı olacak. Oturup yatmasını, kalkmasını, ne zaman ne konuşulacağını bilecek bir çırak bulmalı. Bunu süzmesi zor. Temin de edemiyor. Çünkü dediğimiz gibi bu çocuklar hep kendi aralarında takılıyorlar. O nedenle siz Hikmet Baba'nın yerinde olsanız veyahut o Hikmet Baba'nın düşündüklerini düşünün bakalım. Veyahut benim o toplamda söylediklerimi bir analiz edin kafanızda. Hikmet Baba nasıl bir çırak temin edecek? Veyahut nasıl bulacak? Kimi bulup da bir şeyler öğretecek? Hikmet Baba'nın böyle bir şansı yok. Var mı sizce? Bence yok.
Yani bir anda olabilir, bir anda olmayabilir. Ki zaten Hikmet Baba böyle bir yılların içerisinde mutlaka böyle gençlere denk gelmiştir kendi zaman diliminde. Örnek vereyim mesela. Bir genç gelmiştir kafasına göre. Hikmet Baba'ya çırak olmak istemiştir. Olmuştur da diyelim. Belli bir şeyleri ona öğretmiştir. Diyelim 3 senede bunu tamamlamıştır. 3 senede ona bütün bilgilerini ve tecrübelerini aktarmıştır. O genç yavşağın teki çıkmıştır ileride. Hikmet Babasını beğenmez olmuştur ve çekip gidip başlamıştır. Hikmet Baba'nın ne kadar yani gereksiz bu işten anlamadığını, anlatamadığını da söyleyerek kendisinin ne kadar profesyonel bir usta olduğunu sağda solda anlatıyordur. Yani ihanet etmiştir. Olabilir mi? Olur. Başımıza geldi mi? Geldi. Bir çırak gelir. Hikmet Baba der ki tamam seni de kendime layık gördüm. Layık derken şey anlamında layık. Hani bilgiyi aktarma konusunda layıklık. Hadi layık kelimesini kullanmayalım da. Gel buyur kardeşim sana bu işi öğreteyim demiştir. Çırak yetişmiştir. 3 sene 5 senesini harcamıştır ona. Çırak bir anda farklı bir yere düşmüştür. Farklı arkadaşlar edinmiştir. Bir bakmışsın o çırak satıcı çıktı. Hem de öyle rezil bir satıcı diyelim. Bir bakmışsın her türlü rezil kuşları ya da yeni tuttuğu kuşları 50 lira, 20 lira, 50 lira, 20 lira yani böyle öğrendiklerini yani hepsini bir tarafa koymuştur ama anormal bir satıcı. Olabilir mi? Olur. Başımıza geldi mi? Geldi. Yani demek ki ahlaklı çırak da lazım. Şimdi Hikmet Baba belki döneminde kendi o hayat dilimi içerisinde bir çırak gelmiştir. Bütün bilgileri öğrenmiştir. Her şeyi çok böyle güzel öğretmeye çalışmıştır. Ve çocuk çekip gitmiştir. Zamanı artık icazet de almıştır. Ve kendi çapında kalfalık dönemi içerisinde Hikmet Baba'nın her yaptığı şeyin tersini yapıyor.
Yani ona öğretilen her şeyin tersi. Yani Hikmet Baba böyle yap demiştir. Yok, o başka yöntemler izleyerek farklı şeylerin peşine düşmüştür. Yani örnek vereyim, ilaç diyelim. Örnek vereyim, işte yemleme sistemleri. Örnek vereyim, işte yapma dediği şeyleri yapmaya çalışmak. Mesela bir dağ babası kuşu mesela yuvaya götürülmez. Bunları yapar. Demek ki bu çocuk öğrendiklerinin üzerine bir şey koymak istiyor. Fakat yanlış kulvarda koymaya çalışıyor. Ve bütün o öğrendikleri yıllarını çöpe atıyor. Yani ahmak. Olabilir mi? Olur. Başına geldi mi? Geldi. O nedenle Hikmet Baba gibi büyüklerimiz var. Büyük adaylarımız var. Yani yaş anlamında büyük adaylarımız var. O nedenle şu anda genç olup da ileride bu işi daha iyi öğrenip daha iyi bir kıvama gelen arkadaşlarımız da var. Onların da bu Hikmet Baba gibi arzuları olacak ve çırak yetiştirmek isteyecekler. Kesin yani. Bu kaçarı yok bunun. Yani dilden belki bunu kabul etmeyecek ama gönlünde var bu. O nedenle birini yetiştirirken veya yetiştirmeye çalışırken Hikmet Baba'nın yaşadığı tecrübeleri bizler veya bizden öncekiler, büyüklerimiz veya bu an şu anda yaşayan, şu anda ayın 6 Eylül 2020, şu anda hayatta olan büyüklerimiz bunları gayet iyi biliyorlar. Yaşamışlar zaten. Onlar artık çırak yetiştirmek istemiyorlar. Çünkü öyle ağır darbeler almışlardır ki, öyle ağır gereksiz çıraklara denk gelmişlerdir ki ve dışlandıkları için dedim ya, o hani er meydanlarında kendi yaşıtlarıyla ancak oturuyorlar ve kendi masaları var, kendi toplumları var. Onlar artık o saygı, hürmet pek az gösteriliyor. O onların içindeki o güzellikler ortaya tam çıkmadığı için, kültürü de eskisi gibi yaşayamadıkları için onlar böyle bir absorde edilmiş gibi bir kenarda tutuluyor. Dolayısıyla bu insanlar artık pek çırak yetiştireyim, millete bir şeyler öğreteyim ya da doğrusunu söyleyeyim gibi dertleri de yok artık yani. Kimseyle dalaşmak da istemiyorlar. Yani böyle kıyıda köşede durmaya tercih ediyorlar. Mesela şimdi isim verip de bir şeyler anlatmak istemiyorum ama örnek vereyim yani, yine de birkaç isim vereyim.
Uygun olur mu? O abilerimden izin almadım ama kendilerinden özür dilerim. Örnek vereyim. Süleyman Akdağ abimiz var. Şimdi bu adam bir lakabı var. Şimdi lakabını söylemeyeyim. İmparator diyorlar hadi neyse. Bu adam oturduğu masa belli. Bu adam gelişi de belli, gidişi de belli, yapacağı şey de belli. Şimdi ben hiç kimsenin Süleyman Akdağ gibi, Parlak Hasan gibi, Atçı İhsan gibi, Yusuf abimiz gibi, ne bileyim Hacı Erol abimiz gibi abilerin yanına birilerinin gidip de şu makara nedir veya bana ne önerirsin diye sorduğunu hiç görmüyorum. Sorma ihtiyaçları duymuyorlar. İnanın bana bu abilerimiz yani biraz sinirli olabiliyorlar yani. Olmaz diye bir şey yok. Olabiliyorlar ama zevkle de cevap vereceklerini bilin arkadaşlar. Onların hepsi bir Hikmet Baba. Mutlaka birilerini yetiştirmiştir bu insanlar. Mutlaka birilerine yol göstermiştir. Ve darbe ala ala farkındaysanız bu abilerimiz hep veya bu büyüklerimiz, onun gibi naniceleri var da şimdi saymadığım isimler de var. Şimdi onlar bana kırılabilir. Ama biliyorsunuz bu isimler, isim konusu biraz hep sıkıntı veriyor. Onlar hep kendi masalarını kurarlar. Kendi etrafındaki abilerle otururlar. Ve mümkün olduğu kadar o masadan bu masaya pek bir şey söylemezler. Ama onların zaman diliminde o masadan bu masaya sandalye uçuyordu. Yani çok kızgın bir şekilde bir kötü kuş varsa çok kızgın bir şekilde o kuşu oradan çıkartırlardı. Şimdi onu bu büyüklerimiz yapmıyor. Yapamıyorlar, yapmak da istemiyorlar. Çünkü kimseye bulaşmak istemiyorlar. Onların hepsi birer Hikmet Baba. Hayatlarında her türlü darbeyi almışlar. Her türlü şeyi görmüşler, bilmişler, öğrenmişler. Ve maalesef onları üzmemek adına bizler onlara destek çıkmalıyız. Onlara saygı göstermeliyiz. Sadece o isimlerden bahsetmiyorum. Her türlü büyükten bahsediyorum. Dolayısıyla ben gençlere şu tavsiyede de bulunayım. Hikmet babalara biraz yaklaşın. Elinizdekilerle ilgili onlara sorular sorun, yanaşın ve makaralar hakkında bilgiler edinmeye çalışın. Onların çayını çorbasını için. Her daim masalarında bulunun. Kopmayın kardeşim. Kendi kendinize o tarafa bir tarafa oturup da yani böyle bir hani Nasıl desem ya işte lay lay lom havasına geçirmeyin yani hayatınızı. Bu kültürün içine yaklaşın, kültürün içine girişin. Çünkü siz de bir gün yaşlanacaksınız. Bir gün siz de Hikmet Babalar olacaksınız. Bir gün sizler de böyle bir arzuyla geleceksiniz. Ve bir gün siz de bu kültürün yaşaması için elinizden geleni yapacaksınız. O nedenle doğru hikayeleri öğrenmek, doğru hikayeleri dinlemek, doğru kişilerden bunları dinlemek ve doğru masalarda oturmak hepinizin hakkıdır yani. Kimse, hiçbir yaşlı sizi hiçbir masadan kovma hakkı yoktur. Ve kovmazlar da. Yani o masada otururken münasip bir şekilde selamünaleyküm deyip oturabilir miyim deseniz, hayır oturamazsın kardeşim, siktir git şuradan şu masaya otur deme hayatımda hiç duymadım. Bakın, hiç duymadım öyle bir şey. Yani o nedenle hiçbir masaya da oturamazsınız, kalk şuradan git başka bir masaya dediğim bir yaşlı olamaz, olmadı. Hayatımda da hiç duymadım şimdiye kadar. Görmedim de. Birinden de duymadım. Yani çok nadiren tabii oluyor ama o eğer tabii elinde çırlı kuşla gelip masaya oturmaya kalkarsan kovar tabii seni. <laughs> Ondan bahsetmiyorum yani, ben sohbetten bahsediyorum. Dolayısıyla lütfen bu büyüklerimize saygı gösterelim ve hepimizin birer Hikmet Baba olduğunu bilelim. Çünkü bu kültür ancak böyle yaşayacak. Bu kültür ancak böyle devam eder. Bu kültür başka türlü yürümesinin şansı yok. Bu kültür bitiyor zaten, farkındaysanız. Kültürün zaten anasını ağlattık. Bazı yaşlılarımız var zaten. Onlar da sıkıntılı adamlar. Onları da kaliye almayın yani. Bazı yaşlılar var böyle. Gerçi profesyonel bir kuşçudur kendisi ama biraz farklı hayat şeyleri var yani. Nasıl sululukları var diyelim, hadi öyle diyelim. Onları da kaliye almayın. Onları da siktirin edin, bir tarafa gitsinler. Selam verin, geçin gidin yani. Onlar da bazıları da var öyle, kale bile almayın yani. Onun dışındakilerin çoğu hepsi muhteşem kişiliklerdir. Hepsi bak. Ya sinirli olabilir, uyuz olabilir, asabi olabilir, sorumsuz olabilir, sıkıntılı olabilir. Ama asla ve asla sizi masadan kovmazlar. Asla size bilgi vermekten çekinmezler ve çok eğlenceli insanlardır. Yani rahat olun yani. Selam verip masasına izin alarak çok da rahat oturabilirsiniz. Onlardan hikaye dinlersiniz ve dinleyeceksinizdir de. O nedenle bu Hikmet Baba adaylarına Önerim, kendinizi bir fanusun içine sıkıştırmayın. Biraz o fanusun dışına çıkın. Hep beraber bu kültürü ayakta tutmaya çalışalım. Aksi takdirde bu kültür bitiyor ve bitecektir. Şurada benim gördüğüm kadarıyla ömrü 10 seneyi görmeyecek gibi geliyor. 10 sene sonra çoğu nasıl sakacılıktan floryacılığa geçti. Floryacıların tamamı artık büyük bir ihtimalle Malinois besler. Bu videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Hepinizin, büyüklerimin ellerinden öperim. Küçüklerimin gözlerinden öperim. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.